Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor? Bunlara bakacağız. Altında neler oluyor? Buna bakacağız. Tabii ki Bitcoin'le başlıyoruz. Dün akşam arkadaşlar biliyorsunuz ki buradan bir sekme bekliyordum. Kısmen gerçekleşir gibi oldu fakat tekrar aşağı doğru kırmış vaziyetteler. Maalesef sizlere Bitcoin ile ilgili iyi bir haber veremeyeceğim arkadaşlar. Yani buranın altına da kırıyorsa benim de söyleyebileceğim hiçbir şeyin geçerliliği yok demektir. Tamamen price action'dan bağımsız bir şekilde hareket ediyor demektir ve yukarıya da çıkacağına dair benim çok çok az bir umudum kaldı açıkçası. En azından şu an için. Ama market bunu yapacaktır arkadaşlar. Market sizleri duygusal kararlar almaya zorlayacaktır. Şu anda yani temel analiz olarak baktığımız zaman daha iyi bir durum söz konusu yokken, yani daha iyi bir durum söz konusu olamayacakken, yani önümüzdeki ay biliyorsunuz ki yani QT bitiyor. İşte Powell sürekli olarak her ne kadar indirmeyeceğini söylese de faizleri, mecbur faiz indirmek zorunda kalabilirler vesaire durumları söz konusu. Mayıs ayında Powell değişecek. Bunlar biliniyor. Yeni gelecek, yerine gelecek olan adam çok daha fazla indirim yapacak tabii ki. Ama bunların ötesinde arkadaşlar bir gerçek de var ki şu anda markette para yok. Para olmadığı için bu noktadayız zaten. Yani para olsaydı insanlar giriş yapardı, satın alırdı ama alamıyorlar. Bir de üstüne tabii ki likidasyonlar da çok tatlı geldiği için borsalara. Borsalarda kafasına kafasına basmaya devam ediyor maalesef. Peki ne olacak bundan sonrasında? Artık arkadaşlar maalesef buradan bir bull run gerçekleşme ihtimali %10'a kadar düştü benim için. Ama yani şimdi diyeceksiniz ki peki bear market'ten bear market'e mi gireceğiz? Muhtemel öyle olacak. Yani kesin değil tabii ki, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Ama muhtemel olarak öyle olacak. Yani buradan bear market'e doğru bir gidişat söz konusu olacaktır. Peki nereye kadar gidecek? Yani bir kere 73 bin lira, 72 bin lira kadar gidebilir. Bu birincisi, yani buradan bir tepki alabilir. Bu bir. Bu olmazsa, ki olmama ihtimali de çok yüksek. Çünkü bear market burada bitecek hali yok. Bear market normalde böyle bir şey değil. Peki ne olacak diyeceksiniz. Arkadaşlar bakın şimdi önceki sezonlara baktığımız zaman, tamam mı? Bitcoin bakın gördüğünüz gibi burada önceki sezonun en dip noktası olan 786 noktası 17 bin dolarlara kadar düşmüş. Hatta biraz da altına sarkmıştı arkadaşlar. Bu Fibonacci de böyleydi. Şimdi bu sezonda da arkadaşlar yine aynı şekilde en dip noktadan en tepe noktaya kadar bir Fibonacci çekeceğim. Tamam mı? Aynı şekilde şöyle gösterelim onu da. Şimdi burada 34 bin hatta 24 bin dolar gözüküyor. Ama buralara kadar gelmesi imkansız. Niye? Çünkü zaten yükselmiş bir market yok ortada.
Yani bunun belki biraz aşağısına sarkabilir diye tahmin ediyorum. Yani 41 bin dolarları bile göreceğimizi zannetmiyorum ben. 56 bin dolar seviyesinden bile dönebilir. Çünkü dediğim gibi yani zaten bull market'te değiliz ki bear market'e girelim. Yani bear market'ten bear market'e girdiğimiz için ihtimal olarak söylüyorum şu anda bunu. 56 binler olabilir. 52 binlere kadar düşürebilirler. Yani bu alttaki gelen trende değene kadar düşeceğini düşünüyorum şahsen. Peki bu ne kadar zamanda olacak? Şimdi asıl mevzu burada bu zaten. Yani ne kadar zaman sonra bu gerçekleşecek onu bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bu bir sene boyunca bu şekilde sürebilir de. Yani normal eğer ki normal şartlar altında ilerleyeceksek 2029'da bizim paramızı alıyor olmamız lazım. Yani çünkü şu anda zaten bull market'in sonundayız. 2029 yılında en tepe noktada çıkmamız lazım. Ama şöyle bir şey olma ihtimali var. Buraya hızlı bir geri geliş arkadaşlar. 51 bin, 52 bin dolar civarına kadar hızlı bir geri geliş olabilir. Yani birkaç ay içerisinde. Ve sonrasında yine yavaş yavaş ama 2028'e kadar süren bir bull market görebiliriz. Yani buradan muhtemel olarak altcoin'lerde bir %30, %40'lık bir düşüş gelme ihtimali var arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Yani şu anki noktasından konuşuyorum. Şu anki noktasından %40'lık falan bir düşüş gelebilir. Hatta 50'lik belki bir düşüş gelebilir altcoin'lerde. Ama sonrasında ciddi bir çıkış gelme ihtimali var arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Ama ciddi çıkıştan kastım yavaş yavaş ve 2028'e kadar süren böyle öldüren bir çıkış olma ihtimali var. Hepimizi böyle bildiğim perişan edecek bir çıkış olabilir bu söylediğim şey. Perişan edeceklerimin dememin sebebi de 2028'e kadar sürecek olmasından kaynaklı arkadaşlar. Bunun dışında altın arkadaşlar o da yataya almış vaziyette yavaş yavaş yatay hareketlerde devam ediyor. Muhtemel olarak o da aynı şekilde 3500 lira kadar falan düşme olasılığı var arkadaşlar. Yani her şeyde bir genel geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Aynı şey tabii ki Nasdaq hisseleri için de geçerli ki Nasdaq'ta gördüğünüz üzere en dip noktaya kadar getirmişler. Yani buradan dönecekse döner zaten, dönmeyecekse de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Demiş olduğum gibi hala bir yani ihtimal var ama çok düşük bir ihtimal var. Bunu göreceğiz tabii ki, yani gerçekten gerçek olacak mı olmayacak mı göreceğiz önümüzdeki süreçte. Ben açıkçası Aralık, yani şu anda çok hani böyle ciddi anlamda keyfi kaçmış olan, artık lanet olsun böyle işe, bütün her şeyimi siliyorum, bütün her şeyimi satıyorum noktasına gelmiş insanlar için verebileceğim bir tavsiye var. Aralık ayına kadar beklemeniz. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Yani şimdi satmak belki sizin için daha avantajlı da olabilir. Satıp çıkmak istiyorsanız satıp çıkın abi. Bana gelecek olursak market şunu diyor bana. Kardeşim bana paranı ver. Ben o malı elinden almak istiyorum senin. Hem de işte Çok ucuz bir miktar almak istiyorum diyor. Ben malımı satmayacağım arkadaşlar. Benim için iki ihtimal söz konusu. Bitcoin gerçekten bir bear market'e girer ve aşağı yönlü devam ederse Bitcoin dominasyonuna bakacağım. Bitcoin dominasyonu düşer ve bana giriş maliyet noktama getirirse en azından o zaman çıkarım. O zaman çıkarım. Her şeyimi satar çıkarım abicim. Ama maliyet noktama getirmesi gerekiyor. Maliyet noktama getirmiyorsa ve buradan yukarıya çıkmıyorsa, aşağı doğru inmeye, Bitcoin dominansı artmaya devam ediyorsa o zaman benden hiçbir şey alamazlar. Ben malımı satmayacağım kardeşim. Yani ben asla ve asla marketin oyununa gelmem. Evet, market bizi şu anda manipüle etmek istiyor. Market elinden gelen her şeyi yapıyor şu anda elimizdekini almak için. Benim elimdekini alamaz abicim. Ben elimdeki o mandalina, limon artık neyse ne satıyorsak onu ben bozulana kadar, 1 dolar olana kadar da korumaya devam edeceğim. Elimdekini satmamaya devam edeceğim. Bütün kripto cüzdanım 1 dolara da düşse mal benim malım kardeşim, satmıyorum. Almak mı istiyorsun bunu? Bunun bedeli bu. Ederi bu. Bunu alacaksan bu fiyata alacaksın diyorum. Yani şey gibi düşünün arkadaşlar. Karşınızda birisi var. Siz arabanızı satmak istiyorsunuz. Arabanızın ederi diyelim ki 1 milyon lira. Siz de diyorsunuz ki karşınızdaki de diyor ki size bu 900 bin olur mu? Olmaz kardeşim, 950 bine olabilir. Yani 950 bini istiyorsan vereyim sana diyorsun. Karşı tarafta diyor ki yok 900 bin. Hatta 900 bin de değil. Karşı taraf sana diyor ki 300 bin alırım ben. 200 bin alırım hatta. Yani sen de diyorsun ki o zaman kardeşim bak şurada, bak şuradan git diyorsun. Anladınız mı arkadaşlar? Bak şuradan git diyorsunuz. Şuradan git bir tane kendine Tofaş al diyorsunuz arkadaşlar bu adamlara. Yani sizin 1 milyonluk aracınızı 200 bin liraya almaya çalışan insana bunu diyebilirsiniz en fazla. Anlatabiliyor muyum? Yani benim bakış açım en azından bu şekilde. Evet, hepimiz çok terste kaldık. Evet, hepimiz çok kötü durumdayız. Evet, hepimiz bu marketin kesinlikle çıkacağına inanıyorduk. Ben artık çok fazla inanmıyorum çıkacağına. Dediğim gibi %10 bir ihtimal hala var tabii ki yukarı gitme ihtimali. Özellikle Aralık'tan sonra. Niye Aralık'tan sonra diyorum? Çünkü Aralık'tan sonra arkadaşlar QT sona eriyor. Ondan sonrasında ne olacağını bilemiyoruz. QT sona erdikten sonra gerçekten para basımlarına başlarlarsa ciddi paralar akabilir. Ama şu anda beni hiçbir şekilde bu market malımı sattırmaya ikna edemeyecektir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bitcoin dominansı da dünden beridir yine düşmeye devam ediyor. Bakın bu noktanın altına salmış vaziyette. Bu hareketi yapmasının iki sebebi olabilir. Ya dediğim gibi yani bir sonraki hareketini hazırlıyorlar marketi. Ki o da ne olabilir? Bitcoin çok hızlı bir şekilde yükselebilir. Orada dominans artar. Altcoin'ler ezilmesin diye bunu yapıyor olabilirler. Ya da Bitcoin düşmeye devam ederken dominansı salacaklar ve altcoin'ler en azından kısa bir süreliğine de olsa Bitcoin dibe düşene kadar bir senelik bir süre içerisinde altcoin'lere para akacak diye düşünüyorum ama tabii nasıl olacak bu iş ben de bilmiyorum açıkçası. Göreceğiz onu da çünkü söylemiş olduğum şey hiç yaşanmış bir şey değil. Ama bugüne kadar ne yaşanmış ki zaten? Yani şu ana kadar yaşadığımız sezon içerisinde ne yaşanmış daha önceden? Hiçbir şey yaşanmamış. Daha önce hiç yaşanmamış tarzda bir sezon yaşıyoruz arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Hepimiz terste kaldık o yüzden. Hepimizi ters yatırdılar ama ben dediğim gibi yani malımı ucuzdan satmam kardeşim. İstiyorsanız parasını vereceksiniz, karşılığını vereceksiniz derim ve burada videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, bugün bir canlı yayın olmayacak. Çünkü zaten canlı yayın olmasını gerektiren bir şey de yok. Gerçekten önemli bir şey olursa belki kısa bir canlı yayın açabilirim. Arkadaşlarım gelecek çünkü bugün buraya. Biraz kafa dinlemek istiyorum ben de. Hatta sizlere tavsiyem. Ben yine her gün video atmaya devam edeceğim ama yani gerçekten kafanız bozulduysa artık, gerçekten sinirliyseniz, gerçekten hani böyle kızgınsanız markete, bir şey de yapacak durumda değilseniz, yani çok büyük zarardaysanız kapatın abicim ekranı. Aralıkta tekrar geri gelin. Size verebileceğim en önemli tavsiye bu. Evet, şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir de beğeni atmayı unutmayın. Aşağıya da yorum atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.